Alo.
Biri Zodyak'ın yarım saat önce Oakland polisini aradığını iddia ediyor. Üç saat sonra başlayacak olan Jim Dunbar'ın şovunu arayacağını söylemiş.
Televizyonda mı?
Melvin Bailey'nin kendisine tavsiye vermesini istiyormuş.
Pekala, pekala. Hadi Melvin'i uyandıralım. Bisküvi var mı?
Torpido gözünde.
Bu camlar kurşun geçirmez mi?
Evet Melvin, eğilmen gerekmiyor.
Bu adam nişancı. Kokumu her an alabilir.
Bunu istediğinden emin misin?
Beni merak etme şef. Program başladığında iyi olacağım. Bu adam benim yardımımı istemiş.
Seni öldüreceğinden korktuğun adama yardım mı edeceksin?
Onlar ne? Kurabiye mi? Tanrım, bu arabayı hiç temizlediğiniz oluyor mu?
Yani. Yani olsun. Öteki kanallara da haber vermeliydik. Onu konuşturun. Bir yerde buluşmaya ikna edin. Fırsatını bulursan Chinatown'daki Old Saint Mary's Kilisesi'ni öneririm.
Çağrıyı takip edeceksiniz.
Pasifik telefonun dediğine göre onu on beş dakika hatta tutmalısınız.
Bunu yapabiliriz değil mi Jim?
on beş saniye. Seti hazırlayın.
Al bakalım akşamdan kalma.
Çok teşekkür ederim.
Size bu haberi verebilmek için olan programımızı değiştirdik.
Sen çok iyi bir adamsın.
Programımızın Zodyak katilinin isteği üzerine avukat Melvin Bellay'in de katılımıyla gerçekleşen bu özel bölümüne hoş geldiniz.
Oğlum bitir onu ve sonra lavaboya koy.
Günaydın Melvin.
Günaydın Jim.
Pekala, telefon hatları açık. Bay Belay aramızda.
Yardım için Jim.
Evet, yardım için. Ve halktan Zodyak'ın rahatça bize ulaşabilmesi için programı aramamalarını rica ediyoruz. Seni Star Trek'te gördüm. Gerçekten harikaydın.
Şova yazık oldu. İyi insanlardı. Bilirsin aklımda hep profesyonel oyuncu olmak vardı.
Hmm, karakterinin ismi neydi?
Gorgon.
Evet, Gorgon.
Arayan o. Kaydı başlatın.
Jim, telefonumuz var. Yayına geçiyoruz.
Merhaba.
Merhaba, ben Melvin Belay. Kiminle görüşüyorum?
Şu anda Zodyak konuşuyor.
Daha basit şekilde hitap edebileceğim bir isminiz var mı? Sam. Sam, sence tıbbi yardıma ihtiyacın var mı?
Tıbbi, zihinsel değil.
Sağlık sorunların var mı?
Hastayım, baş ağrılarım
Baş ağrıları. Benim de baş ağrılarım vardı ama masörüm bir hafta kadar önce bunu çözdü. Sanırım sana yardım edebilirim Sam. Sam?
Çağrısını takip ettiklerini biliyor.
Sam, çağrılarını takip etmediğimizi bilmeni istiyoruz. Bu uzun ve meşakkatli bir yöntem. Ve kısa aramalar için kullanışsız.
Sam.
Evet.
Çağrılarını takip etmiyoruz, sana yemin ederim.
Tamam.
Sam, bana sorununun ne olduğunu anlatman gerek.
Gaz odasına gitmek istemiyorum. Öldürdüğüm zaman baş ağrılarım geçiyor.
Seni pislik herif.
Yaşamak istiyorsun değil mi? İşte senin pasaportun. Baş ağrıları ne zamandır var?
Bir çocuğu öldürdüğümden beri. Canım yansın istemiyorum. Gaz
Neden arıyor ki?
Bir dakika bekle ufaklık.
odasına gitmek istemiyorum.
Benimle konuşursan seni incitmeyecek.
Ve gaz odasına da gitmeyeceksin.
Ölüm cezası vereceklerini sanmıyorum. Bunu bölge savcılığına sormalıyım. Bunu yapmamı ister misin sen? Bölge savcılığına sormamı ister misin?
Sam, Sam o neydi?
Ben bir şey söylemedim.
Bir çığlık duyduk.
O baş ağrımdı.
Çok büyük bir acı çekiyor gibisin.
Baş ağrım. Çok hastayım. O çocukları öldüreceğim.
O, o.
Öldüreceğim. O çocukları öldüreceğim.
İşte bu harika.
Sam. Hadi buluşup konuşalım. Sadece ikimiz.
Tamam.
Chinatown'daki Old Saint Mary's Kilisesi'ne ne dersin?
Hayır. On buçukta Daly City Caddesi Saint Vincent de Paul'ün önünde.
Orada görüşürüz. Kendine iyi bak sen. Bana sorununu anlat.
Gaz odasına gönderilmek istemiyorum. Öldürdüğüm zaman baş ağrılarım geçiyor.
Hayır, bu o değil.
Yaşamak istiyor musun?
Evet.
Sesi çok kalın, çok genç.
İşte senin pasaportun. Ne zamandır baş ağrısı?
Hayır.
Pekala, geldiğin için teşekkür ederim Brian.
Bana sorunlarından bahset.
Sorun değil, her zaman.
Başım çok ağrıyor. Sadece öldürdüğüm zaman baş ağrılarından kurtulabiliyorum.
Takibi kestiler. Adamımız Melvin'le buluşmak için Daly City'ye gelmedi. Oakland'daki polis adamın sesinin daha derin olduğundan emin. Daha sakin.